Herkese merhabalar arkadaşlar, günaydın. Yine saat erken saatlerde, sabahın erken saatlerinde bu bölümü kaydediyorum. Bugünkü konumuz geçmişin tozlu dolabı ve içinden çıkan ilişkisel fosiller, yani geçmiş. Bugün ilişkilerde geçmişi konuşacağız. Çünkü hepimizin bildiği gibi geçmiş tıpkı dolabın en üst rafında unutulmuş bir kutu gibi açınca aa bunu ben mi yapmışım diye utandığımız anlarla dolu açıkçası. Geçmişle yüzleşmek gerekiyor. Bazen yeni bir ilişkiye başlıyorsun ve karşı taraf bir süre sonra şu soruyu soruyor sana. Peki geçmiş ilişkilerin nasıldı? Bu cümleyi duyduğumda içimden hep şu geçiyor benim açıkçası. Kardeşim niye? Niye oraya gidiyoruz? Tarih dersinde miyiz? Ben sınava çalışmadım. Ama yine de anlatıyorsun. Çünkü anlatmazsan ne olacak? Şüphe çemberi açılıyor. Ya diyor ki galiba bu eski ilişkilerinde bir problem vardı. Veya kendinde bir problem vardı. Anlatmak istemiyor. Veya anılarını canlı tutuyor diye düşünebilir. Karşı taraf anlatmazsan hemen şunları demeye başlıyor. Demek anlatmak istemiyor musun? Demek ki ciddi bir şey var. Demek ki hala unutamadığın biri var. Demek ki 2014'te attığın o fotoğraf hala aklında. Ya arkadaşım, 2014'te attığın fotoğraf zaten 144 pikseldi. Kimin aklında olsun? Kare kare yani. Anladın mı? Eski ilişkiler kargo ile geri gönderilmeyen paketler gibi. Bir insanın eski ilişkisi tıpkı yanlışlıkla eve gelen ama geri gönderemediğin bir paket gibi. İçinden ne var bilmiyorsun, açmaya korkuyorsun ama salonda bir köşede duruyor. Hatta bazı insanlar eski ilişkileri yanlarında taşıyor. Şöyle sanki görünmez bir sırt çantası var gibi. Yeni partneriyle tartışıyorlar, böyle bir konu oluyor. Laf hemen eskiye geliyor. Hemen diyor ki benim eski sevgilim olsa böyle yapmazdı. Benim eski ilişkimde hep böyle olurdu. Benim eski sevgilim bana hiç kızmazdı falanlar filanlar. Ya o zaman insan da der ki ya kardeşim git o zaman eski sevgiline. Yani niye bana geldin? O zaten eski. Çünkü seni artık sevmiyor olabilir mi? Bunları düşünmemesinin sebebi bu olabilir mi yani? Stalk kültürü var bir de biliyorsunuz. Stalk kültürü bence modern arkeoloji. Eskiden insanlar fosil arardı. Şimdi sevgilisinin <laughs> geçmişini arıyor inanılmaz bir şekilde. Eski ilişkide geçmiş öğrenmenin 2005 versiyonu şu. Instagram'a giriyorsun, eski fotoğraflara bakıyorsun, beğendiklerine bakıyorsun, yorum yapanlar, o yorum yapanların eski sevgilileri, onların profili derken Kendinizi Antalya'da <clears throat> bir grup üniversitenin çeken gencin, yani bir grup üniversiteli gencin tatil fotoğraflarını incelerken buluyorsun. Oraya nasıl geldiniz? Bilim bile açıklayamaz açıkçası. Ve stalk'un en tehlikeli noktası da şu. 200 hafta önce atılmış bir fotoğrafa bakıyorsun ve yanlışlıkla beğeniyorsun. O an kalbinizi bir anda Formula 1'e bağlıyor gerçekten. Adrenalin üst seviyede. Hemen beğeniyi geri alıyorsun ama karşı taraf görmüş müdür? Tabii ki de görmüştür arkadaşım. Çünkü hayat böyle bir oyun yani. Karşıya bildirim hemen gidebiliyor. Geçmişi silmek kolay değil. Geçmişi silmeyi isteyen birçok insan vardır ama geçmişi silmek bilgisayardaki gibi hemen delete tuşuna basınca olmuyor. Ya bizde şöyle bir durum var insanlarda, silmek yok ama aa dur bir saniye ben bunu unutuyordum galiba özelliği var. İnsanlara bu yüklenmiş maalesef ki. Unutmaya çalışıyoruz. Evet ama geçmiş tabii ki de bizimle birlikte bazı anlarda geri gelmeye devam ediyor. Hepimizin geçmişinde şöyle şeyler vardır. Saçma kıskançlıklar, gecenin üçünde yazılmış 7 satırlık duygusal mesajlar, göndermeli storyleri herkes atmıştır muhakkak. Ben atmadım diyen yalan söyler burada. Ve tabii ki de sence ben yanlış mı yaptım sorusunu işte kız grubuna, erkek grubuna veya 12 kişiye ayrı ayrı sormak. Geçmişi silmek yerine şu gerçeği kabul etmek lazım. Geçmiş dediğin şey aslında oyun oynayanlar bilir, oyunlardaki karakter gelişimi gibi bir nevi eski sevgili DLC paketi. Geçmişin hayaletleri ve ani ruh çağırma seansları vardır bir de, bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama ilişkilerde bazen geçmiş hiç beklemediğiniz bir anda ortaya çıkar. Böyle sanki salonunuzda otururken bir anda ışıklar titrer ve sevgiliniz şöyle der. Bu arada eski sevgilim beni aramış. Ayda. Evet, geçmişin hayaleti geldi. Bu noktada iç sesinizi duyar gibiyim. Sen onu niye hala rehberinde tutuyorsun? Neden arıyor ki? Yeni sevgilisiyle elektrikleri mi kesilmiş? Beni mi özlemiş, seni mi özlemiş, yoksa ikimizi birden mi özlemiş? Bu soruların hiçbirine cevap alamıyorsun ama huzurun gidiyor işte. O yüzden diyorum ki eski sevgililer bir nevi ruh çağırma seansı gibi. Böyle çağırıyorsun, ışıklar titriyor ve bir şekilde sana geliyor. Ne zaman geleceği belli değil ama geldiğinde ortamı kesin bozuyor. Bunu kimse inkar edemez. Geldiğinde kesinlikle ortamı bozuyor ve anlık da olsa bu insandan insana göre değişir. Kimisinde 5 dakika, kimisinde 1 saat, kimisinde bir gün devam eden bir tribe bağlama sekansı meydana geliyor.
Eski mesajlar var bir de. Eski mesajlar arkeolojik kazı alanı gibi. Bir gün eski sevgilinizi telefona bakıyorsunuz. Tabii izinli bir bakış bu. Bakabilirsin demiş yani. Ama izinli bakışta bile telefon dünyasına dolaşmaya başlayınca insanın içinden Indiana Jones çıkıyor açıkçası. Böyle bir ganimet avcısı, hazine avcısı gibi fotoğraflara bakıyor, mesajlara bakıyor. Bunu çok tasnif etmiyorum. Bence şahsi fikrim şu. Bir ilişkide telefon özel bir nokta değildir. Buna katılanlar katılmayanlar olabilir. Benim telefonumda şifre dahi yok. Eski sevgilimle ilgili herhangi bir şey yok. Her şey temizlenmiş bir şekilde yeni bir ilişkiye başladığımda istediği şekilde benim telefonuma bakabilir. Aynı hassasiyete karşı bakmam. Ama aynı hassasiyeti karşı taraftan da beklerim açıkçası. O yüzden çok telefonlarınızı kurcalamayın, birbirinize güvenin demekten başka bir şey aklıma gelmiyor böyle. Geçmişte ilişkilerde tamirat, tadilat dönemi var. Yeni bir ilişkiye başlayınca herkes biraz tamirci oluyor. Kendini düzeltmeye çalışıyorsun. Önceki ilişkide yapılan yanlışlıkları yapmamaya çaba gösteriyorsun tabii ki de. Mesela önceden çok kıskançtın. Yeni ilişkide ben kıskanç biri değilim ya diyorsun. Önceden çok üstelerdin, şimdi rahatsız etmeyeyim modundasın. Önceden konuşarak çözemiyordun. Şimdi TED Talk konuşmasını hazırlanmış gibi bir çaba gösteriyorsun. Hatta bazılarımız yeni ilişkiyi düz ilişkiden çok bir update dönemi gibi görüyor kendini. Güncellemiş gibi görüyor kendini. İlişki 2.0 hataların düzeltilmiş sürümü. Yalnız bu arada hala bug'lar çıkabiliyor bazen. Hani bunu söylemekte fayda var. Geçmişte vedalaşmanın en komik hali fotoğraf arşivi temizliğine geldik sıra. İlişkilerde en trajikomik anlardan biri de yeni ilişkiye başlayınca yapılan fotoğraf temizliği. Trajikomik diyorum ama bence bunun yapılması gerekiyor. Bazen fotoğrafları siliyorsun ama bazen de yan yana olduğun bir kareyi silmeyi unutuyorsun ve fotoğraf mutlaka yanlışlıkla bir şekilde favorilere düşüyor ya da bulut yedeklemesinden geri geliyor. Telefon sanki şunu diyor sana. Bu fotoğraf size güzel bir anıyı hatırlatıyor olabilir mi? Evet, tabii ki de hayır, yani geçmiş sonuçta. Bu fotoğraf bana sadece neden böyle bir poz vermişiz sorusunu hatırlatıyor. Başka bir şey hatırlattığı yok. Hani toparlayacak olursak son söz, geçmiş olmadan gelecek de olmuyor arkadaşlar. İlişkide geçmiş ve geçmişin ne tamamen unutmalı ne de gözümüze sokmalıyız. Biraz şöyle düşünmek lazım. Geçmiş hepimizin karakter yaratma ekranı. Az önce oyundan bir örnek vermiştim. Yani hepimizin bir oyunda bir karakteri var. Rol yapma oyunu düşünün bunu ve hepimizin orada bir karakteri var. Geçmişte hepimizin karakter yaratma ekranı, hatalarımızdan deneyim puan topladığımız bir yer. Geçmişten dersler alarak yeni ilişkilerimizde kendimizi biraz daha güncelliyoruz. Biraz daha normalleşmeye çalışıyoruz. O yüzden geçmişi şöyle bir rafa kaldırıp üstüne toz kondurmadan bugünkü halimize gülümseyerek bakmak en güzeli. Ve unutmayın, ilişkilerde geçmişi kurcalamak biraz soğan doğramaya benzer. Kesin gözünüzü yaşarır ama bittiğinde yemek lezzetli olur. Bu da güzel bir sözdü. Bir daha benden böyle çok fazla sözler duyamazsınız. Bunu daha önceki bölümlerde de söylemiştim ama galiba ben bu sporu yapıyorum ya. Neyse, bugün Napcaz Mert'in geçmiş ilişkilerle ilgili olan bölümünün sonuna geldik. Sanırım bu ikinci bölüm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç ekipman sipariş verdim. Belki videocast formatını amatörce olsa bir şeyler yaparım. Beni çok görmek isteyenler varsa beni oradan görebilirler. Ama ben tabii ki de anlattıklarımla öne çıkmak istiyorum. Çok farklı şeyler anlatmadığımı biliyorum. Ama en azından yemek yerken, araba sürerken, işteyken böyle dinleyebileceğiniz, içinden ya evet ya bu da benim başıma gelmişti, doğru söylüyor diye birkaç kelime bile bulsanız benim için kârdır açıkçası. Sesimin bayıklığına bakmayın. Çok bayık bir insan değilim. Ama sabahları ev sessiz oluyor ve o yüzden sabahları kaydediyorum bu podcast'i. Öpüyorum alnınızdan. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.